Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 18. günündeyiz ve bugün gerçekten ashab-ı kiram içerisinde ilim denince akla ilk gelen isimlerden biri olan Muaz İbni Cebel'in rahlesinin önündeyiz. Muaz demek insanı biraz heyecanlandırır, farklı bir hale sokar. İnanın ki ben de bu haldeyim. İnanıyorum ki sizler de Muaz'ın adını duyduğunuzda böyle bir hali yaşıyorsunuzdur. Şimdi biz hangi tefsir kitabını açsak, bizim önemli tefsir kitaplarımızdan herhangi birini, hangi hadis kitabını açsak, hangi fıkıh kitabını açsak, hangi siyer kitabını açsak, hangi İslam tarihi kitabını açsak, 2-3 sayfada bir Muaz'ın ismine böyle sıkça rastlarız. Muaz İbni Cebel, Muaz İbni Cebel, Muaz İbni Cebel'den aktarılan bir rivayet, bir hatıra, onun bir sözü. Bunları gördükçe, okudukça aklımıza şu gelir, zannederiz ki Muaz İbni Cebel uzunca bir ömür yaşamıştır. Herhalde bu kadar ilimde yeri olan, kendinden, kendi isminden bu kadar bahseden biri 60 yıl mı, 70 yıl mı, 80 yıl mı yaşamış diye aklımıza gelir. Ama öyle değil. Muaz'ı biraz olsun tanıyanlar şimdi kaç yaşlarında vefat ettiğini de hatırlamış olmaları lazım. Düşünün benim güzel kardeşlerim, İman ettiğinde 18 yaşında bir delikanlı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkasına takılıp Bedre gittiğinde ki Muaz İbni Cebel el-Bedri'dir, o da Bedir ashabından birisidir. Sadece 22 yaşlarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu çok özel bir iş için, çok da önemli bir görev için, yani kadı olarak Yemen'e gönderdiğinde 28 yaşlarında ve Amvas taununda, yani o veba salgınında Amvas'ta vefat edeceği zaman, şehadet şerbetini içeceği zaman da 35 yaşında. Düşünebiliyor musunuz? Hayatı bu kadar. 18 yaşında imanla başlayıp 35 yaşında şehadetle noktalanan bir hayat ama bu hayatın arkasından babasının adı gibi cebel gibi, cebel olarak yani bir dağ kadar bir miras, bir birikim bırakarak Rabbine yürüyor. İnsan gerçekten hayatını Allah için geçirdiğinde işte ortaya çıkan neticede bu oluyor. Allah binlerce kez kendisinden ebeden razı olsun. Şimdi Hazreti Muaz'ın hayatına şöyle bir baktığınızda inanılmaz derecede imanı doğru kavrayan, içselleştiren, tevhidi anlayan, bunun içinde gerçekten çok önemli çaba veren bir genç karşımıza çıkıyor. İhsan şuurunu o kadar güzel anlamış ki Allah'a ait, Allah'a ibadetlerini hasrederek asla Allah dışında başka hiçbir niyeti aklına, zihnine yerleştirmeyen, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet eden ihsan bu biliyorsunuz. Bu ihsan şuurunun bir insanda en ideal yansımasının nasıl olduğunu görmek istediğinizde ona bakıyorsunuz. İstikamet zaten o biçim 18 yaşından başlayıp 35 yaşına kadar hiç mi bir savrulma olmaz? Hiç mi bu manada farklı bir şey olmaz? Hayatında o istikamet çizgisinin nasıl durduğunu görüyorsunuz. Bir de istikrar var. İlk günkü heyecanı sonuna kadar koruma adına Hazreti Muaz'da inanılmaz bir güzellik var. Bir de bütün ilim yolcularının olmazsa olmaz bir esası olarak istigna var. İstigna ne? Gönül zenginliği. Yani kimselere el açmamak, ecrini, mükafatını alemlerin Rabbi olan Allah'tan beklemek, Allah'tan başka kimseden bu manada bir beklenti içerisine girmeden hayatını devam ettirmek. İşte Muaz bu. Muaz böyle bir hayatın sahibi olarak hayatını yaşadı ve öyle bir ilim elde etti ki Allah Resulü bakın onun ilmini bize söylüyor. Muaz kıyamet gününde alimlerin önünde bir ak ok atımı mesafesinde bulunacaktır. Yani öyle bir önde olacak ki arkasındakilerle arasında bir ok atımı mesafesi kadar bir mesafe olacaktır. Alimlerin imamı olacaktır. Helali haramı, feraizi yani miras hukukunu hükmetmede, fıkıhtaki derinlikte bambaşka bir yerde duracak ve her zaman için adından altın harflerle bahsettirecektir o büyük insan. Allah binlerce kez kendisinden razı olsun. Şimdi benim güzel kardeşlerim, Muaz İbni Cebel dediğimizde akla bir sürü şey gelir tabi. Onun rivayet ettiği 157 tane hadis var ve her bir hadis de gerçekten hayatımıza yön verecek, o nebevi pınarı bize bambaşka bir biçimde aktaracak önemli nebevi ilkeleri ve mesajları bizlere ulaştırıyor. Her hadisini okuduğunuzda bazı hatıralar da okumuş olursunuz. Yani Allah Resulü ile yaşadıklarının üzerinden biz bazı şeyleri görüyoruz. Ben birkaç tanesini sizlere hatırlatacağım. Mesela aleyhissalatü vesselam Efendimizle beraber bir gün Medine'nin dışına gidiyorlar. Aynı binekteler. Allah Resulü bunu yapar biliyorsunuz. Özellikle alim sahabelere böyle yetiştirmek istediği gözde talebelere Muaz İbni Cebel gibi, İbni Abbas gibi, Abdullah İbni Mesud gibi alır onları götürür böyle Medine'nin dışlarına doğru, biraz böyle hayatın içerisinden çıkararak farklı bir iklime onları ulaştırır. Sonra söylediğini söyler. Böyle bir hatırayı aktarıyor bize Muaz İbni Cebel. Resulullah'ın arkasında aramızda hiçbir şey yok diyor. Benim başım Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sırtına değecek şekilde sadece bir devenin işte semerinin olduğu, eğerinin olduğu şekilde beraberce yolculuk yapıyoruz. Gittiğimiz anda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir anda bana ya Muaz dedi. Ya Muaz deyince lebbeyk ya Resulallah dedim. Bir şey demedi Efendimiz. Biraz daha ilerledik. Bir daha ya Muaz dedi. Lebbeyk ya Resulallah dedim. Biraz daha ilerledik. Ya Muaz dedi. Bir daha lebbeyk ya Resulallah deyince ben anladım ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok önemli bir şey söyleyecek. Çok önemli bir şey söyleyince de dikkat kesildim ve Efendimiz aleyhissalatü vesselam dedi ki ey Muaz, sana Allah'ın kulları üzerindeki hakkının ne olduğunu söyleyeyim mi? Ben de bela ya Resulallah, evet ya Resulallah dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah'ın kullarının üzerindeki hakkı o kulların Allah'tan başkasına ibadet etmemeleri, Allah'tan başkasına asla tazim etmemeleri, yani tevhidi tam anlamıyla yerine getirmeleri ve o tevhidi hayatlarının sonuna kadar da korumaları, asla şirk koşmamaları, böyle bir biçimde ibadetlerini de Allah'a hasrederek yapmaları. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca, söyleyince ben de bunu böyle zihnime yerleştirdim diyor Muaz İbni Cebel. Yola devam ettik. Biraz sonra Efendimiz yine ya Muaz, bir daha ya Muaz, ya Muaz diye 3 kez tekrar etti. Ben de her seferinde lebbeyk ya Resulallah, lebbeyk ya Resulallah, lebbeyk ya Resulallah dedim. Şimdi Efendimiz aleyhissalatü vesselam işin bir başka boyutuna dikkat çekecek. Muaz diyor ki bu sefer de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey Muaz, eğer kullar böyle yaptıkları takdirde, yani şirke düşmeden imanlarını, tevhidlerini muhafaza ettikleri takdirde Kulların Allah üzerindeki haklarını da sana söyleyeyim mi? İnanın ki insanı sarsacak bir şey bu. Muaz da heyecanlanarak evet ya Resulallah diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki böyle yaptıkları takdirde kulların Allah üzerinde hakları da onlara azap etmemeleri ve onları cennete koymalarıdır. Heyecanlandım diyor Muaz, çok heyecanlandım. Ya Resulallah dedim, bunu bildireyim mi? İnsanlara söyleyeyim mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır, şimdi değil. Muaz yıllarca bu bilgiyi sakladı. Çünkü Allah Resulü dedi ki eğer bunu söylersen gevşeklik gösterebilir kullar. Onun için şimdilik değil dedi. Ama Muaz son anlarını yaşarken ya bu bilgi çok güzel bir bilgi, bu müjde çok büyük bir müjde, bu benimle kabre gitmesin diye yanındaki insanlara bunu naklederek o önemli nebevi müjdeyi bize duyurmuş oluyor. Muaz böyle birisi. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bir yolculuk sırasında aleyhissalatü vesselam Efendimiz birçok şeyi söyledikten sonra ey Muaz, bu işin yani bu dinin başını, direğini ve zirvesini sana bildireyim mi demiştir. Dikkat buyurun, dini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarif ediyor. Yine Muaz evet ya Resulallah deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu dinin başı Allah'tan başka hiçbir ilaha iman etmemek, ilahı asla kabul etmemek, Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğunu kabul etmendir. Bu işin direği namazdır. Bir başka rivayette namaz ve zekattır ve bu dinin zirvesi ise cihattır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Muaz İbni Cebel bunu da söylüyor. Yine aynı bir yolculuk sırasında bakın o rivayet ettiği 157 hadisten bunları görüyoruz. Allah Resulüne bir soru soruyor. Diyor ki Muaz, ya Resulallah bana beni cennete yaklaştıracak ve cehennemden de uzaklaştıracak bazı hakikatleri bildirir misin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Muaz, çok önemli bir soru sordun. Ve başlıyor Allah'tan başkasına ibadet etmemen, namazı hakkıyla ikame etmen, Allah'a ait alanları Allah'a hasretmen, sayıyor zekatı vermen, şu bu ve en son oruca sözü getiriyor aleyhissalatü vesselam. Orucu, Ramazan orucunu Allah için tutman, çünkü oruç sadakadır diyor. Oruç affedersiniz kalkandır diyor. Bu silsilelerde biliyorsunuz oruç kalkandır hadisin üzerinde durduk. Bir kez de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz İbni Cebel'in üzerinden de bunu veriyor. Oruç kalkandır. Her kim onu hakkıyla tutarsa Allah'ın rahmetine erişmiş olur. Sizden her kim günahlarının giderilmesi, Allah'ın kendisine rahmetini ulaşmasını istiyorsa sadakalarını çoğalsın. Çünkü sadakalar günahları işte giderir. Her sadaka kefaret olur diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor. Bir şey daha söylüyor o hadiste, gece namazları kişinin günahlarının kefaretidir diyor.
Ramazandayız, bakın 18. günündeyiz. Sahur gibi bir imkanımız var benim güzel kardeşlerim. Muaz önümüzde duruyor bir rehber olarak nasıl namaz kıldığını, özellikle gece namazlarını, özellikle Ramazanlarını nasıl ihya ettiğini çok iyi biliyoruz. Bütün bu bilgiler içerisinden inşallah biz de Muaz'ın talebeleri olarak alacaklarımızı alacağız. Şimdi söz uzar gider dediğim gibi Hazreti Muaz'la alakalı ama son bir rivayet söyleyerek bu faslı bitirmek istiyorum. O da şu ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yemen ehlinin bir talebi üzerine Yemen'e bir kadı göndermek istiyor. Ashab-ı kiram efendilerimizin de oturduğu bir mecliste aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki kim Yemen'e gider? Kim deyince böyle bir iş isteyince çoğu zaman ilk olmayı kimseye kaptırmama adına bir hali olan Hazreti Ebu Bekir ben ya Resulallah diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e bir şey söylemiyor ama sorusunu tekrar ediyor. Kim Yemen'e gitmek ister? Yine bu sefer ikinci isim olan Ömer radıyallahu anh ayağa kalkıyor. Ben diyor ya Resulallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ömer'e de bir şey demiyor. Üçüncü kez sorduğu zaman o soruyu Muaz İbni Cebel, o günlerde 28 yaşında olan Muaz İbni Cebel ben ya Resulallah diye ayağa kalkıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor Muaz bu görev senindir diyor. Şimdi Muaz hazırlıklarını yapıyor. O gün işte Yemen'e doğru yola çıkacak. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de onu yolcu etmek için epey bir mesafe Medine'nin dışına doğru Muaz İbni Cebel'le beraber yürüyorlar. Yürürlerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ey Muaz diyor, belki dönüp geldiğinde beni değil de kabrimi ve benim mescidimi ziyaret edeceksin. Böyle bir şeyi söylediği zaman öyle bir duygulanıyor ki Muaz İbni Cebel. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o da duygulanıyor, o da farklı bir hale giriyor. Sonra diyor ki tamam diyor, şimdi onu bırak ve beni iyi dinle ey Muaz diyor. Sen gideceksin Yemen'e, farklı bir coğrafyaya gideceksin. Orada bir sürü şeyle karşı karşıya kalacaksın. Diyelim ki insanlar sana davalarını getirecekler, sorunlarını getirecekler. Sana bazı meseleler gelecek. Böyle meseleler geldiği zaman sen neyle hükmedeceksin? Şu aziz kitabı çok iyi bilen birisi konuşuyor bakın ve diyor ki Allah'ın kitabıyla ya Resulallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok memnun oluyor. Ya o meselelerde Allah'ın kitabından çözüm bulamazsan, yani o meselelere ait bir hüküm Allah'ın kitabında yoksa, Muaz bu işin baya bir terbiyesini almış birisi olarak hiç tereddüt etmeden senin sünnetinle diyor, Resulullah'ın sünnetiyle diyerek Allah Resulüne bu cevap veriyor. Efendimiz bundan da memnun oluyor.
Ya benim sünnetimde de bulamazsan deyince Muaz İbni Cebel o zaman da kendim hükmederim, kendim içtihat ederim diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bundan çok memnun oluyor. Allah'ın elçisinin elçisini, kendisi Resulullah Allah'ın elçisi, Muaz da Resulullah'ın elçisi, Resulullah'ın elçisini böyle güzel ve isabetli sözleri söylettiği için Rabbime hamd ediyorum diyerek Muaz İbni Cebel'e sarılıyor ve Yemen'e gönderiyor. Yemen'e varıyor Hazreti Muaz, oralarda neler yaptığını şöyle siz o hayatına ait sayfaları çevirdiğinizde ya da okuduğunuzda görürsünüz. Yemen'i yeşertiyor. Oralara bambaşka bir biçimde imanın, hidayetin, Kur'an'ın mesajlarını ulaştırıyor o büyük insan. Vazifesini hakkıyla yapıp geldiği zaman Allah Resulü dediği gibi vefat etmiş. Onun kabrini ziyaret ediyor. Ondan sonra da cihat meydanlarında hayatını geçiriyor ve en sonda dediğimiz gibi Amvas taununda, o veba salgınında şu anda Ürdün'ün içerisinde kalıyor o topraklar. Orada da vefat etmiş oluyor. Allah binlerce kez kendisinden razı olsun. O çok büyük bir insan. Allah onun eteklerinden, onun rahlesinin önünden bizi ayırmasın. Muaz'ın hayata bıraktığı mirasları anlamak, kavramak, onun gibi ilimde derinleşmek hepimize nasip olsun. Şimdi benim güzel kardeşlerim, Muaz'dan bahsettik, Yemen'den bahsettik. Elbette başımıza tac edeceğimiz topraklar da Yemen olacak. Şimdi Yemen söz konusu oldu mu birçok şeyi söylemek durumunda kalırız. Ama Ebu Hureyre'nin naklettiği bir hadisi burada hatırlayalım. Ebu Hureyre diyor ki Nasr suresi, yani İzâ câe nesrullahi vel feth ayetleri nazil olduğunda Yemenliler de gelmişti. Yani onların gelişi sanki fetih gibi olmuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onların gelişini görünce sevinmiş. Size kalbi ince olan, hassas olan Yemenliler geldi. İman Yemenlidir, fıkıh Yemenlidir, hikmet Yemenlidir diyerek Yemen'in nasıl bir coğrafya olduğunu, Yemenlilerin de bu manada nasıl bir özellikte olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Sadece orada değil, kaç hadiste Allah'ın rahmet nefesi, rahmet rüzgarları Yemen'den esiyor diyor sallallahu aleyhi ve sellem ve o hikmet coğrafyasının böyle özelliklerde olduğunu söylüyor. Onun için her zaman için Yemen Resulullah'ın gündemindeydi. Yemenlileri çok seviyordu Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Yemen'e ait bir şey duyduğu zaman da heyecanlanıyordu. Biz de onun için bugün Yemen'imizi başımıza tac ettik. Ama burada hakkı teslim etmek için, bir hakikati ortaya koymak için bir şeyi de söylemek durumundayım. Şimdi benim güzel kardeşlerim, 7 Ekim'den bu tarafa Gazze'de yaşanan olaylar ve Gazze kıyamı, biliyorsunuz neler olduğunu.
Nihayetinde 57 tane halkı Müslüman olan ülkede bu kıyam karşısında bir imtihan verdiler ve bugüne kadar da birçokları bu imtihanı kaybetti biliyorsunuz. Yemen bu son süreçlerde çok ağır imtihanlar yaşadı. Açlık, sefalet, dünyanın en fakir ülkesi biliyorsunuz Yemen, öyle isimlendiriliyor. Kaç çocuk orada açlıktan vefat etti. Kaç tane insan bu manada sıkıntılar çekti ki halen sıkıntılar çekiyor. Ama bu kadar kendi sıkıntıları olmasına rağmen 7 Ekim'den bu tarafa öyle güzel bir kamet, bir duruş ortaya koydular ki vallahi İsrail'in korkulu rüyası oldu. Şu anda o denizleri İsrail'e ve İsrail'in yandaşlarına dar etti Yemenliler. Onun için Yemen'e karşı bizim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği o sözlerden dolayı olan ilgimiz, alakamız, muhabbetimiz, bir de 7 Ekim'den bu tarafa gösterdikleri o üstün gayretler ayrıca sevgilerimize sevgi ekledi. Onun için Yemenlileri başımıza tac ettik ve dua ediyoruz o Yemen'deki kardeşlerimize. Allah o güzel coğrafyaya en yakın zamanda selametler versin. Mezhebi, meşrebi, bütün tefrikaları, bütün işte ihtilafları bir tarafa atmalarını onlara nasip eylesin. Allah Resulü'nün hikmetin ocağı diye nitelendirdiği o coğrafya yeniden hikmetin, yeniden fıkhın, yeniden imanın memleketi olsun. Oralar yeşersin ve oralardan inşallah böyle rahmet rüzgarı essin başka coğrafyalarımıza ve Yemen'imiz her zaman için Resulullah'ın bize işaret ettiği bir coğrafya olarak aklımızda ve yüreğimizde yer edinsin. Oradaki toprakların selamete ulaşması adına da Allah bizleri memur kılsın. Bu noktada ne bizlere düşüyorsa sorumluluk adına onları da ortaya koymak nasip olsun. Bütün coğrafyalarımızın güldüğü, Yemen'imizin de güldüğü günlere Mevla bizleri eriştirmiş olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyor, sizlere dua ediyor, sizlerden de dua bekliyorum.